Yepyeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hambagu Shop ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, fark ettiyseniz e, kamera açısı biraz değişik. Ben normalde telefondan kayıt aldığım için bir yere dayamam gerekiyor. Telefonu ile webcam falan gibi değil işte. O yüzden bir tane telefon tutucu gibi bir şey ayarladım. E, ama fazla dandik olduğu için fazla kurcalamak istemedim. Şöyle bir kamera açısı ayarladım. Şöyle start game deyip başlayalım. Ne diyor? Demo. Ee, aa, evet evet evet. Evet. Ne anlamadım ama evet. Zaten oyunun adından da Japon oyunu aldığı anlaşılıyor. Ne diyor bu? En iyi yanı şey yani o alta koymadığım için yazıları okuyabiliyorum artık. Çünkü telefon kapatıyordu orayı. Hayvan gibi şey, tablet sanki. İlk haftadan işe geç kaldım, bu ne iştir diyor falan bir şey diyor. Hiçbir şey olmamış gibi yürüyorum diyor. Şerefsiz. Şu an iyiyim en azından, ben öyle düşünüyorum. Vay canına. Ne, niye böyle düşünüyor ki? Ne olmuş? Ben orayı takip edemedim. Let's just get through değil. Hadi günü geçirelim. Hadi. Hadi bakalım hadi. Hambagu dükkanındayız. Boss'umuz, patronumuz diyor ki bu ne biçim tip lan? Ne biçim patronsun sen? Geç kaldın Mary. otuz dakikadır diyor, senin mesain başlamış diyor. Çok geç kalmışız ya, bayağı geç. Acele et, üstünü değiştir bilmem ne. Sonra hemen buraya gel. Çabucak buraya gel. Change outfit diyelim. Ee, bizim adım Mari. Adımız Mari'ymiş. Mari. Mari nasıl Japon ismi? Komachiki Bokofomo falan olması gerekiyordu. Şeye gidelim bakalım. Ama bizim patronun ismi kesin Chakofunki bilmem nedir. Şöyle abi buradan böyle değiştirelim üzerimizi. Üniformaları da güzel ha, böyle siyah miyah ben severim. Üniformada özellikle. Ha, orası kapandı. Şöyle değiştir mi diyor. Customer wait. Oğlum her yerde niye sen varsın? Ya çıplak olsaydım. Ne biçim bir insandır bu ya? Mahremiyet yok, bir şey yok. Hali yemek pişirmeyi hatırlıyorsundur umarım diyor. Oğlum yemek pişirme öyle bir şey mi? Hadi diyor git diyor. Ya konuşma yeter yeter ya, ben bıktım bundan ha. I, I will brief you so listen carefully. He. Ha, bu instruction gibi bir şey oyunun kontrolleri. Her gece vardiyasından önce ne kadar şey kullanacağını diyor. Bak gene bozuldu. Ne kadar şey kullanabileceğini diyor şey yap, kararlaştırman lazım. Daha ya arkadaşlar ne dandik bir şey. Delivery bilmem ne bir şey. Aa, bunu al bakayım. Ee, un, unpack e, E'ye basalım. Da, ya düşürdüm, yere düşürdüm. Dur dur. Customer'a ya rezil oldu hepsi. Ee, buraya gidelim bakalım. Customer, talk to customer. Ne istiyorsunuz hanımefendi? Egg yolk, hamburger, rice bowl bilmem ne. Bütün tuşlara bastım. Rice, hamburger ne alakası var şimdi? Ya bu Japonların midesi. Midesiz bunlar ya. Mutfağa geçelim şöyle te tezgaha. Bir sus sus. Bir sussaydın. Bu ne ya? At diyor. Attık şuraya. Ha bunları at buraya. Tamam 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 tamam. Bu ne? Burada bir şey var. Hold to spin. Ha anladım anladım tamam. E neye yaradı bu? Hiçbir işe yaramadı. Ha eti kıyma yapacağım, anladım. Niye başımda duruyorsun geri zekalı? Yardım da etmiyor, bir şey de yapmıyor. Sen neye yarıyorsun? Sus. Ben biliyorum ne yapacağımı. Köfteyi kızartacağız işte. At şuraya. Şimdi bunu da grindlayalım mı? Yok, bunu kenara atalım bunu.
While you waiting bilmem ne, orada yemeklerini pişirebilirsin diyor. Ben şey yapıyorum, çevir, o boş konuşuyor. Siz boş verin onu, beni dinleyin. Ha bak burada kahve diyor. Kahve ikram edelim. Yok şeymiş pardon. Bunu at buraya. Sonra bunu bunu da buraya at. Sonra egg mi? Egg'i de üzerine. Hey çiğ, çiğ mi? Hey, serve customer diyor. Zehirlenmez inşallah. Öyle şey mi olur? Al bunu. Looks gist of it your dears do may have. Bu, bu ne? Bu ne? Lan yüzü yaralı bunun. Ha yok, bana öyle geliyormuş. Kalktı mı bu? Ver parayı ver. Lan paranı versene. Ya arkadaş bu ne saçma sapan bir şeydi. Burada müşteri de var, şey de var. Çok saçma sapan bir şey dizaynı lan, dükkan dizaynı. Şimdi siz ne istiyordunuz? Bir anda hücum etmeseniz mi? Ben de tek başımayım burada. Bu neyse, bu ilk bu gelmişti. Hamburger rice bowl. Ha, yumurtasız diyor. Tamam, güzel. Önce hamburger'ı e, geçirelim şeyi. Ha bunun yarısını geçmişiz. Diğer yarısını da geçeceğiz. Hamburger diyorum çünkü Japonlar öyle söylüyor arkadaşlar. Hamburger diyorlar. Bunu da al bakayım buraya koy. Bu şey, bu ne istiyordu? Double hamburger rice bowl istiyor. Ay senin miden. Galiba bitti hamburger. Aynen. Bunun hepsini geçirelim. Bir, iki diye gönderelim. Bu pişti sanırım. Aynen, bunu al. Bunu servis et bakayım. Al ye. Neyse en azından şey istemediler. Çiğ yumurta istemediler. Pişti mi bu? Biraz daha sanki istermiş gibi. Şöyle şunu da koyduk. Al lan seninkini de. Zıkkımla. Bunlar kalkmadı mı? Lan bayağı duruyor. Hah şey geldi. Şimdi gidiyorum diyor, dükkanı kapatmayı unutma. Lan git. Ya arkadaşlar hemen yerinden kayıyor bu ya. Ben ne yapacağım bilmiyorum onunla. Yeni biri mi geldi? Aha bu kim? Bob Marley mi? Double hamburger rice bowl and just a plain hamburger. Hamburg ne alaka? Ekstra protein lazım diyor. O yüzden hamburgeri bol olsun diyor. O yüzden bilmem ne olsun diyor. At at hepsini at buraya. Çek bunu, çek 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 çek. Şimdi double hamburger diyor onunki. Lan dükkan da dolmuş bayağı. Bu ne istiyor? Neyse buna sonra gelirim. Şimdi sen bunu yalnız istiyordun. Sonra bir tane de bundan istiyorsun, doğru mu? Aynen doğruymuş. Bu ne istiyor? Johnny bilmem ne. Bu Japon değil oğlum. Hamburg rice bowl alabilir miyim? Sen ne istiyordun? Egg yolk hamburger rice bowl. Yani arkadaş bu çiğ yumurta sevdası nedir ben de anlamadım. Ee, iki tane istiyordu sanırım aynen. O kim? O parası. O neydi öyle? Ben mi yaptım onu? Oho bayağı da para kazanmışız ha. Şimdi önce seninkini verelim. Sonra bunu, bu Johnny'ninkini verelim. Bunu gözüm tutmadı. O yüzden geç verdim buna. Yemiyor mu? Ha yumurtalı diyordu, doğru. Ya sen ne midesiz bir insansın. Ve gözünün önünde şov yapayım bari. Yiyor mu?
Sanki başka bir yeri yiyor. Geldi mi yeni birileri? Evet arkadaşlar. Şu an dükkan bayağı boşaldı gibi. Bu neydi ben de anlamadım. Bunu silemiyor muyuz? Bu ne? Lan ne ala sen ne alakalı? Hadi hadi ödemeni yap çabuk ha. Bekleyemem ben. Daha dükkanı kapatacağım. Change back your regular... Ha şeye. Normal kıyafetini giy ve vardiyayı bitir diyor. Tamam. Burası ne oğlum, sorgu odası gibi. Cheese hamburger. Hamburger. Exit the shop. Peki bakalım. Bunları toplamıyor muyuz? Neyse o beni alakadar etmiyor. Şöyle çıkalım bakalım. O tip ben miydim? dokuz bin iki yüz yen kazanmışım. Harcayabiliyor muyuz? Bu demoydu diyor. Arkadaş bu ne? Bir korku yoktu, bir şey yoktu. Sadece ça- tabak çanak düştü. Ben hiçbir şey anlamadım ki. Evet, bir diğer oyunumuz The Radio Tower. Play diyelim. Buna da başlayalım. Made by Zagun Games tarafından.
Johnny, Johnny. Sorry for the short notice, but
Bu nasıl bir konuşma?
Don't worry, boss, you're paying me triple the usual, so I'll be good.
Şey bozulmuş. Kule bozulmuş. Onu tamir et diyor.
The tower is right on the edge of the
Sanki buna benzer bir oyun daha oynamıştık gibi. Hello man, hello. Gel bunu tamir et diyor. Yokuş aşağı kaydı gitti araba. Evet, olay yerine vardık. Sağda o ne öyle? Sağda birini gördüm sanki. Neyse artık. Hadi. Hadi bakalım. on F P S niye böyle? Merhaba. Lan sen... Hayırdır lan? Itachi geldi arkadaşlar. Onu kovmam gerekiyordu. Şuradan çıkacak mıyız? Grab the tall bed. Lan bir bağırma dur. Ha, bunu alacağız. Sonra get on the ladder. Tamam. Böyle çıkacağız yukarıya. Evet arkadaşlar, şurada yolumuz kapalı. Neden? Aç bakayım şunları. Grab your belt. Ha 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 tamam tamam. Öyle desene ya. Sonra şunu ha, yerine bırak öyle. Yoksa ilerlemiyor. Abi bunları da mı çıkaracağız? Yok ya, ne gerek var. En yukarı çıkalım yeter. Yalnız yolumuz bayağı uzun lan. Benim yükseklik korkum var. Open the electrical box. Ha tamam. Aç bakayım şunları. Ha, Amogus gibi. Kırmızıya kırmızı ve sarıya sarı dedik mi? Tamamdır. Şunu da kapat. Sonra vidaları yer... Vidaları yerine takmıyor mu? Takmasın madem, biz ilerleyelim. Boş verelim onu. Şurada dev bir çanak var. Uzaydan şey alıyor. Tam bunu şey yapsak ne olur? Hiç anlamsız bir şey. Neden böyle bir şey yaptık? Neyse bakalım, yukarıya doğru çıkıyoruz. Aa, bir tane daha varmış. Yine Amogus'luk oynayacağız. Crewmate görevi yapacağız. Aç şunu. Aa, bu bozuk. Bu yanıp sönüyor. Neden? Eşleştirdik mi? Ha tamam. Tam bir sorun yokmuş ya. Ben bir yerlerimden sorun üretiyorum gene. Evet arkadaşlar, videolarım hoşunuza gidiyorsa beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra yorum atmayı, sonra şey yapmayı, sonra e, sonra profile koyduğum linkten de kitabımı satın almayı unutmayın arkadaşlar. Şurayı da açalım şöyle. Şimdi şu çanakları benim hoşuma gitmedi yani, bunları düşürsem mi acaba? Ne oldu?
Bu ne lan? Run shift. O ne oğlum? Throwing antenna slow down. Atmıyorum valla. Lan arkadaş ne oluyor? Koş koş koş. Geldi lan. Bırak lan peşimi. Lan psikolojisi bozuk. Nereden geldi bu? Lan dur, yakaladı beni. <laughs> Lan tutun bir yere. Mefta. Tekrar deneyelim arkadaşlar, ben anlamadım. Hayır çabuk. Throwing antenna şu vi lu. Lan al şunu. Tamam bir yol ver bana, yol ver. Elinde tornavida ile ilerlemiyor, şey yapmıyor. Ben ne yapacağım bunu anlamadım. Lan neden koşmuyorsun? Koşmuyor arkadaşlar. Bak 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 bak. <laughs> Yapma. Gelme gelme. Lan sen de koş artık ha. Arkadaşlar hakkımı helal etmiyorum ya. Koşmuyor ama. Aç. Aç şunu. Aç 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 aç. Lan bekletme. Bekletme, öldüm yine. O neydi? Sen niye koşmayı bırakıyorsun? Looks like I managed to escape. Kadrajdan çıkmış olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Ha şurada şöyle bir elektrik var. Kurtulduk arkadaş, o neydi? O neydi? The company needs you. Hayır lan, bana ihtiyacınız yok. Adam da yani gayet soğukkanlı herhalde, her gün direklere çıkıyor, peşlerine birileri veriyor herhalde. Dünya Direkler Birliği Başkanı olarak bu konuya el atacağım bir saniye. What's happening? Oğlum ne oluyor? Answer the town your belt. Tamam. We're so fucked. Çok batırdık diyor işi. Restore communication. İletişimi düzeltiyorlar. Şehir bozuldu. Ulan uzaylılar mı geldi acaba? Bu uzaylılarla uzaylıların birbiriyle iletişim yapmasına mı engel oluyor? Neyse ben teori üretmeyeyim. Restore, restore and contact the company, disrupt and escape alone. Ha iki son var. Tamam ben şey yapayım. Sistemle iletişime geçeyim. I did what I had to do. Yapmam gerekeni yaptım diyor. Ha bencil olmadık. Güzel. Sanırım uzaylı... <laughs> Orada arkadaş bayağı bir küfür etti. Oha oha, ne oluyor? Öldük galiba. Hakkınızı helal edin, ben de. Aha. Gene düştü adam. Ha, fedakarlık yaptık insanlığı kurtarmak için, öyle mi? Evet arkadaşlar, bir defa da kaçayım, yalnız kaçayım dedim. Öbür sonu bir görelim dedim. Yalnız ben çok mu erken şey yaptım? Heh. Evet arkadaşlar, bir salaklık geldi başıma. İkide bir kapanıyor ya ekran, ben de anlamadım. Normalde böyle olmaz da acaba telefon tutucuyu mu beğenmedi? Şimdi hazırsak şey yapıyorum, aşağı çekiyorum ve kendim <laughs> kaçacağım şimdi. I am sorry I don't want to die. Ölmek istemiyorum diyor. altı ay sonra. altı ay virüsmüş lan. Zombi virüsü. Dünyanın sonu geldi ama lan dünyanın sonu geldi. Bizim yaşamamızın ne anlamı var? Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Birbirinden ilginç, e, bu ne ağ dedirten oyunlarla yine karşınızdaydım. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.